Merhaba, Asker T V için hazırladığımız bu özel içerikte yine birlikteyiz. Bugün elimizde bir Haziran iki bin yirmi beş tarihli SAHA Bülteni var. Türk savunma, havacılık ve uzay sektörlerindeki e, son gelişmeleri sizin için şöyle bir mercek altına alalım dedik.
Evet, hoş geldiniz. Özellikle sanayi firmalarımızın performansı, uluslararası başarıları falan gerçekten dikkat çekici şeyler var bültende. Gelin bakalım neler olmuş.
Hemen başlayalım o zaman. İstanbul Sanayi Odası yani İ S O'nun iki bin yirmi dört verileriyle başlayalım. Burada Nurol Makina dikkatimi çekti. dört çarpı dört zırhlı ihracatıyla I S O beş yüzde tam iki yüz yirmi basamak fırlamışlar. Yani kırk yıllık bir firma için müthiş bir ivme.
Kesinlikle, kesinlikle müthiş. Bu sadece bir sıralama değil aslında. Dediğin gibi ihracat odaklı büyümenin ne kadar başarılı olabileceğini, küresel rekabet gücünü gösteriyor. Hmm.
Çok net bir gösterge. Peki başka kimler var? Mesela Makine ve Kimya Endüstrisi Anonim Şirketi yani M K E.
Evet, M K E.
Onlarda da yüzde yirmi biri aşan bir üretimden satış büyümesi var. Ortalama büyümenin üç katı, yetmiş iki basamak yükselip yüz dokuzuncu olmuşlar.
Bu da çok ciddi bir rakam. on yedi milyar lirayı geçmiş iki bin yirmi dört net satışları. Bu hem kapasite artışını hem de pazar talebini iyi yönettiklerini gösteriyor aslında.
Ve tabii TUSAŞ yani Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Anonim Şirketi, doksan sekiz milyar liralık net satışla Türkiye'nin on birinci büyük sanayi kuruluşu olmuş, altı basamak yükselmişler.
Hmm, TUSAŞ. Evet, TUSAŞ'ın bu konumu önemli. Bir de şeyi unutmamak lazım. Aselsan'ın piyasa değeriyle dünyanın en büyük on sekizinci savunma şirketi olması. Yani bu rakamlar sadece istatistik değil. Bence şey, Türk savunma sanayinin hem üretim gücünü hem teknolojik etkinliğini hem de dünyadaki yerini gösteriyor.
Kesinlikle. Peki biraz da uluslararası arenaya bakalım mı? Orada da hareketlilik var. Mesela ASELSAN, NATO'nun bir konsept çalışması için seçilmiş.
Evet, o çok önemli bir haber. Modüler hava savunma sistemi konsepti.
Aynen. Seçilen beş küresel firmadan biri, yani Airbus, Lockheed Martin gibi devlerle aynı listede olmak, bu ne anlama geliyor tam olarak?
Bu şu demek, artık sadece ürün satan değil, aynı zamanda NATO gibi kritik bir platformda geleceğin teknolojilerini tasarlayan, şekillendiren aktörlerden biri haline geliyorsunuz. Yani Aselsan'ın teknoloji geliştirme kasları uluslararası alanda da tescillenmiş oluyor. Çok değerli.
Çok değerli, evet. Bir de TUSAŞ Motor Sanayi var, T İ. Onlar da Amerika Birleşik Devletleri donanmasından bir ihale almışlar.
Evet, L M iki bin beş yüz gaz türbin motorları için değil mi? Güç türbini modüllerinin bakımı.
altmış yedi buçuk milyon dolarlık tavan bedelli bir ihale.
Bu daha önceki işlerin devamı gibi mi?
Aynen öyle. iki bin yirmi dörtte de gaz jeneratörü bakımı için bir sözleşmeleri vardı zaten. Bu T E'nin sadece üretimde değil, e, bu tür yüksek teknoloji bakım hizmetlerinde de ne kadar iddialı olduğunu, Amerika Birleşik Devletleri donanması gibi çok zorlu bir müşterinin bile güvenini kazandığını gösteriyor.
Hmm, anladım. Bir de stratejik bir hamle var galiba. Asan Grup, Güney Afrikalı bir firmayı, Dynaflow teknolojiyi satın almış.
Evet, bu da kritik çünkü bu firma mühimmatlar için tapa teknolojileri geliştiriyor.
Tapa teknolojisi, yani o mühimmatın ne zaman nasıl patlayacağını kontrol eden kısım mı?
Tam olarak o. Bu alanda dışa bağımlılığı azaltmak, yerli yetenek kazanmak çok stratejik. Aslan Grubun adımı, tedarik zincirinde böyle kritik bir noktayı millileştirme ve güçlendirme stratejisinin bir parçası aslında.
Anlıyorum. Peki biraz da yurt içine bakalım. Ekosistemi güçlendiren adımlar da var. Mesela SAHA İstanbul firmalarıyla M B A mezunları Turkish Teknik'i ziyaret etmişler.
Evet, bu tür buluşmalar önemli. Yani sanayi kümelenmesiyle büyük oyuncuların bir araya gelmesi, yerlileştirme için, yeni işbirlikleri için çok değerli zeminler oluşturuyor.
Gençler tarafında da hareketlilik var. İTÜ'de Milli Teknoloji Zirvesi düzenlenmiş, Baykar ana sponsor T üç Vakfı öncülüğünde.
Evet, bu zirveler çok önemli. Sektörün liderleriyle teknoloji meraklısı gençleri buluşturuyor. Bir de üniversitelerdeki takımlar var.
Evet, Kocaeli Üniversitesi'ndeki Kılavuz Kosi Space Rocket takımı mesela. Milli Uzay Programı'ndan ilham alıp Teknofest için roket geliştiriyorlar. Dikey inişli orta irtifa roketi.
İşte bu harika bir şey. Yani milli teknoloji hamlesi, milli uzay programı gibi büyük vizyonların gençleri nasıl motive ettiğini, onları nasıl mühendisliğe çektiğini görmek çok heyecan verici. Bu takımlar yarının Aselsanlarını, TUSAŞ'larını inşa edecek potansiyel taşıyor bence. Sürdürülebilirlik için bu şart.
Kesinlikle. Toplumun bakışı da değişiyor sanki bu alana. SETA'nın bir raporu var, Tech Pulse Türkiye iki bin yirmi beş, halkın savunma sanayisi teknolojilerini daha çok benimsediğini söylüyor.
Hmm, ilginç bir bulgu.
Özellikle Alper Gezeravcı'nın uzay yolculuğunun bunda büyük payı olduğu belirtilmiş. Hatta Birleşik Arap Emirlikleri'nin ilk astronotu Hazza Almansuri bile Gezeravcı'nın mesajının önemine değinmiş.
Bu çok önemli. Yani teknoloji sadece laboratuvarda kalmıyor, topluma mal oluyor, gençlere ilham veriyor. İşte o zaman gerçekten kök salıyor. Uzay görevi gibi sembolik başarıların bu algıyı nasıl pozitif etkilediğini görüyoruz.
Bir de son olarak Seyit altı çarpı altı gibi yeni araçlar geliştiriliyor. Zorlu görevler için tasarlanmış.
Çalışma sıcaklığı aralığı dikkatimi çekti. Eksi otuz iki ile plus elli beş derece arası.
Evet, bu da sahadaki yani gerçek ihtiyaçlara yönelik yerli ve milli çözümlerin geliştirilmeye devam ettiğini gösteriyor. Farklı coğrafyalar, farklı iklim koşulları düşünülüyor.
Özetlersek, e, saha bültenine baktığımızda gerçekten hem sanayi devlerinin büyüdüğünü, hem uluslararası alanda önemli işler yapıldığını, hem de içeride ekosistemin ve özellikle gençlerin desteklendiğini görüyoruz. Bayağı hareketli bir dönem.
Aynen öyle. Çok yönlü bir ilerleme var. Tabii bu ivmeyi sürdürmek için sürekli yenilik, stratejik planlama şart. Burada size de bir soruyla bitirelim o zaman. Sizce tüm bu başarıların devamı için bir sonraki odaklanılması gereken kritik teknoloji veya yetenek alanı ne olabilir? Üzerine düşünmeye değer.
Bu analizi Asker T V için hazırladık. Asker T V YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Daha fazla içerik ve detay için asker T V nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Hoşça kalın.